Bir zamanlar Türklerin ataları evreni iyi ve kötü olarak değil, denge üzerinden anlarlardı. Onlar için karanlık yok edilmesi gereken bir düşman değil, ışığın anlam kazanması için var olan bir güçtü. Çünkü ışık karanlık olmadan neye yarardı? Sessizlik olmadan sesi, ölüm olmadan yaşamı anlayabilir miydik? Türk mitolojisinde Ülgen göğün en üst katında ışığın ve yaratımın simgesiydi. Ama onun karşısında Erlik Han vardı. Yeraltının efendisi, karanlığın, ölümün ve sınavın sembolü. Yine de kötü değildi. Çünkü onun varlığı olmadan denge kurulamazdı. Erlik Han insanı korkutarak değil, öğreterek sınardı. Her zorluk insanın içindeki ışığı parlatmak içindi. Gecenin içinden doğan gün gibi karanlık da bir başlangıçtı aslında. Türk bilgeleri bunu zıtların uyumu olarak anlatırdı. Ne tamamen beyaz, ne tamamen siyah, evren ikisinin dansıyla var olurdu. Düşünsene, rüzgar neden eser? Çünkü sıcak ve soğuk karşılaşır. Şimşek neden çakar? Çünkü gökyüzüyle yer birbirine dokunur. İnsanın içinde de aynı çatışma vardır. Ülgen'in ışığı ve Erlik'in gölgesi ve bu ikisi bizdeki dengeyi kurar. Modern dünyada çoğu zaman bu dengeyi unutuyoruz. İyi olmalıyım, güçlü olmalıyım derken gölgemizi bastırıyoruz. Oysa gölge bizden ayrı değil, onu inkar ettiğimizde gücünü kaybediyoruz. Erlik Han bize bunu hatırlatıyor. Karanlığınla yüzleş, ondan kaçma. Çünkü orada bastırılmış bilgelik vardır. O karanlık seni bütün kılar. Türk mitolojisinde ruhun yolculuğu gök ile yer arasında geçer. İnsan bu iki alem arasında bir köprüdür. Ne tamamen tanrısal, ne tamamen dünyevi. Bu yüzden dengeyi bulmak insan olmanın özüdür. Ve belki de asıl bilgelik ışığı seçmek değil, ışığı karanlıkla birlikte anlamaktır. Çünkü gölge olmadan ışık kör eder. Işık olmadan gölge yok eder. Erlik Han ve Ülgen birbirinin düşmanı değil, evrenin nefes alışverişidir. Bugün hala içimizde o dengeyi arıyoruz. İyilikle kötülük arasında değil, fazla ile eksik arasında değil, dengeyle yaşamayı hatırlamak için. Bir Türk atasözü der ki, taş yerinde ağırdır. Yani her şey yerinde ve kararında olduğunda değerlidir. Ne fazla ışık, ne sonsuz karanlık. İkisi birlikte varlığın ritmini oluşturur. O yüzden bazen karanlık günlerinden korkma. Belki de Ülgen'in ışığına ulaşman için Erlik'in gölgesinden geçmen gerekiyordur.